Merhabalar dostlar, 22 Ağustos 2025 arkadaşlar, en çok para giren aracı kurumların tümünden en çok para giren hisselere şöyle bakalım. Tabi bir tane yine gariplik var, ona biraz sonra değineceğiz ama Peker Gayrimenkul arkadaşlar tavan olmuş gibi gözüküyor. 300 milyonluk bir para girişi var ve TERA almış gözüküyor en çok. Türk Hava Yolları'nda 272 milyonluk bir para girişi, Tera'da 259 milyonluk bir para girişi ve negatif arkadaşlar. Eksi 2'ye yakın bir kapanış söz konusu ki Tera'da arkadaşlar dün de yanlış hatırlamıyorsam yine bir para girişi söz konusuydu. Buna rağmen eksiydi arkadaşlar. Bakın dikkat edin, bu hisseye sürekli para giriyor ama sürekli negatif arkadaşlar. Bir baskılanma var hissi doğmaya başladı bana, onu net bir şekilde söyleyeyim. Akbank'ta 204 milyonluk bir para girişi var. Sasa'da 194 milyonluk bir para girişi ve tavan olmuş gözüküyor. En çok alış Akbank almış gözüküyor. Yapı Kredi'de 157 milyonluk bir para girişi söz konusu. Aselsan'da arkadaşlar 103 milyonluk bir para girişi söz konusu gözüküyor. Turex'e baktığımız zaman arkadaşlar para çıkışı 268 milyon, en fazla para çıkan ve %8.33 bir negatif kapatması söz konusu. Janti arkadaşlar 183 milyonluk bir para çıkışı söz konusu, 0.39 arkadaşlar, bu da zor kurtardı kendini, onu söyleyelim. Çünkü gün içerisinde yanlış hatırlamıyorsam eksi 4 eksi 5'e kadar gitmişti. Turkcell bedelli açıklamıştı bir de arkadaşlar. Bedellisi çok yüksek değil ama yine bedelli açıkladı. Turkcell 172 milyonluk bir para çıkışı söz konusu, 1.16 negatif. Patek'te 104 milyonluk para çıkışı, %7'lik negatiflik var gözüküyor arkadaşlar. Diğer hisseler için şöyle aşağı doğru kaydırıyorum. Kendi hisselerinizde varsa arkadaşlar buradan da kontrol edebilirsiniz. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız arkadaşlar. Bu arada pazar günü saat 24 Ağustos saat 10.30'da destek 3 ve üzeri olan arkadaşlarımızın görebileceği yeni bir listemi yayınlıyorum arkadaşlar. Bu YouTube'dakiler için, TikTok'takiler için ise profil sayfamdan abonelikten arkadaşlar plan 1 ve plan 2'yi seçen arkadaşlar da bu hisseleri görebilirler. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.